Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugün sizler için yine sizlere özel bir önceki videomun devamı niteliğinde, ki niye böyle bir video çektiğimi zaten birazdan açıklayacağım size. Ve lütfen dinlerseniz de çok sevinirim. Ee, üçüncü kişilerle ilgili yine üçlü ilişkilerde üçüncü kişi bizim hayatımızdan çıkacak mı ee, diye soracağız benim özel melek kartlarıma arkadaşlar. Şimdi bakımımıza geçmeden önce bir önceki videomda üçlü ilişkilere dair bir açılım yaptığımda, ki gene aynı şekilde yapacağım. Önce aklımdaki kişi, sonra siz, sonra da üçüncü kişi olarak bir kart çektim ve e, üçlü bir açılım yaptım. Şimdi üçlü açılım yaptığımda da o kadar da kalbim temiz ki dedim ki bakın arkadaşlar, kartları karıştırmadım bu defa dedim ama ve lakin karıştırmışım. Şimdi arkadaşlar e, gerçekten o kadar enteresan bir şey ki sanki içime de doğmuş gibi. Ben o kartların içinde şimdi şu anda bu kartların kartlarım ters. Yani kartlarımın arkasında ne var ne yok ben bilmiyorum. Yani yıllardır bunlarla bakım yaparım ama asla da bilmem. Ki beni yıllardır bilenler de çok iyi biliyor bunu. Şimdi daha kartlarımı açmadan demişim ki orada ben karıştırmadım. Arkadaşlar tarot işi enerji işidir. Bakın tarot okuyuculuğu enerjiyle olan bir şeydir ve sizlerin enerjisi de benim enerjim de burada çok kıymetlidir. O kadar da enteresan geldi ki siz dediğim kısımda gerçekten mücadele eden, savaş veren, ki bir önceki videomu geri dönüp izleyebilirsiniz. Ama diğer taraftaki üçüncü kişi de gerçekten sıkıntılar, düşmanlıklar, kin, nefret, öfke ne arıyorsanız vardı. Şimdi ben orada siz dediğim kısım da aslında o. Şimdi ben onu siz olarak alsaydım ki o şekilde açılsaydı ve ben net konuşan bir insanım, bunu da size söylerdim. Ama ve lakin sistem ve düzen ve enerji o kadar enteresan ki arkadaşlar, bana o seçtiğim kartları size değil üçüncü kişiye açtırdı. Yani bu gerçekten şimdiye kadar yaşadığım en enteresan olaylardan biridir.
Bu yüzden dolayı da bunu sizlerle paylaşmak istedim. Orada sürekli işte abla karıştırdın, abla karıştırdın. Evet biliyorum, gördüm ama bu benim elimde olan bir şey değildi. Çok samimi söylüyorum. Elimde olan bir şey değildi ve o kadar da enteresan, o kadar da kalbim temiz ki orada diyorum ki ben kartları karıştırmadım bu sefer eminim diyorum. Ama ve lakin karıştırmışım. İşte e, enerji böyle bir şey arkadaşlar, sistem böyle bir şey. Demek ki sistem sizleri, yani siz bakın e, burada onun da altını çizeceğim birazdan. E, unutmayın bu kısmı. Sizin e, enerjinizin nasıl ve üçüncü kişinin enerjisinin nasıl olduğunu verdi orada. Yani o negatif enerjinin sizin değil üçüncü kişiye ait olduğunu bildirdi. Şimdi burada sizin derken şu an beni izleyenler, bu kartlara niyetlenen arkadaşlarım. Şimdi burada siz niyetlediğiniz için ben siz dediğim kısımda sizsiniz arkadaşlar. Üçüncü kişi değilsiniz. Yani eğer ki siz kendinizi üçüncü kişi yerine koymak istiyorsanız buyurun koyun. Ama değilsiniz arkadaşlar. Çünkü şu anda siz niyetlediğiniz kişi, bakın yasak ilişkiniz olabilir. Karmaşık bir ilişkiniz olabilir. Efendime söyleyeyim, ex partneriniz olabilir. Şimdi burada diyor ki asıl olan kişi sensin, sen, ben size niyetleniyorum. Asıl olan kadına ya da asıl olan erile niyetliyorum arkadaşlar. Lütfen bu e, düşünceyle, bu yaklaşımla e, izlerseniz bakımlarımı daha sağlıklı sonuç alırsınız. Ayrıca yine yorumlarda okuyorum işte, ablacığım daha benimki gelmedi, asla gelmezdi, işte ben bakıyorum. Ya niye böyle evreni kodluyorsunuz arkadaşlar? Siz zaten eğer ki bu enerjiyle gelirseniz zaten bu bakımlardan hiçbir şey alamazsınız ki. Bakın ne kadar güzel geri dönüşümler var. Bana gerçekten inanarak, gerçekten gönülden, kalpten rezone olanlarda sizler de görüyorsunuz. Siz daha baştan o kilidi koyuyorsunuz, e, evrene gönderiyorsunuz mesajı. Benimki olmaz ama işte ben gene de bir Makbuş ablayı dinleyeyim. Yok öyle yapmayın arkadaşlar. Yani siz ne kadar güzel, ne kadar pozitif, ne kadar olumlu enerjiyle izlerseniz, ne kadar, ben hep niye burada feryat ediyorum, diyorum ki bak olumluları alın, size ait olan kısmı alın, değil mi? Yani siz de size ait olan kısımları alın, olumlu bakın. Ya Makbuş abla bak işte arayacak dedi, gelecek. Ya bak demek ki var bir şey, gele, gelsin, gelecek. Ya böyle düşünün arkadaşlar, ne olur. Ben inanın üzülüyorum böyle olduğu zaman ve bu açıklamayı da yapmak istedim ve çok rica ediyorum. Biliyorum hemen böyle gene pıt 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 kesip işte yok başlama dakikası şu, başlama şeyi bu. Yapmayın. Yapanları da zaten eskiden kızıyordum, artık kızmıyorum. Çünkü işi vardır, gücü vardır, zaman kaybetmek istemiyordur ama Ne olur en baştan bir dinleyin, beni bir anlayın. Önce beni bir anlayın. Ondan sonra e, Makbuş ablanın sevgi kanalında beraber sevgiyle, güvenle yürüyelim, değil mi arkadaşlar? Haydi bakalım bakalım. Umarım e, biraz olsun e, sizi rahatlatabilmişimdir ya da e, anlatabilmişimdir kendimi diye düşünüyorum. E, ve hepinizi çok sevdiğimi bir kere daha söyleyerek hemen ne yapıyoruz? Aramızdaki üçüncü kişiler çıkacak mı sorusuna haydi bakalım cevap arıyoruz. Evet, her zaman olduğu gibi bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı yine sizlerin adına niyetliyorum ve rezone olmanız ve odaklanmanız adına şöyle sizlerle bir kartlarımı baş başa bırakıyorum. Arkadaşlar, burada her zaman söylediğim gibi öncelikle kendinizi, sonra aklınızdaki kişiyi, sonra hayatınızda ya da ilişkinizin içinde olduğunu düşündüğünüz, inandığınız ya da bildiğiniz üçüncü kişi, bakın üçüncü kişi diyorum. Yani e, asıl olan kişi sizsiniz burada. Bir daha altını çiziyorum. Üçüncü kişi e, aklınızdaki kişiyle bağlantısı olan kim olursa olsun o şu an üçüncü kişi arkadaşlar. Bunu bir lütfen burada bir anlaşalım. Yani siz kendinizi daha başta üçüncü kişi yerine koymayın lütfen. Siz as, şu an izlediğiniz için, niyetlendiğiniz için asıl kişisiniz. Anlaştık? Hadi bakalım. Bütünün en yüksek hayrına şifa olsun. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, genele, bütüne, kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Siz sizin hayatınızın senaryosuna uyan kısımları alın diyorum. Ve hemen aklınızdaki kişi için kartlarımı çekmeye başlıyorum. Ve eğer ki e, ben e, Makbuş abla senden bireysel, kişisel seans, kişisel danışmanlık almak istiyorum diyor iseniz, şimdi bak bu aklınızdaki kişi sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan direkt bana ulaşabilirsiniz. Ve lütfen Tarot'un alt tire kraliçesi Makbuş abla Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen takip etmenizi istiyorum, sizlerden rica ediyorum. Şimdi bak aklımdaki kişiyi seçtim. Şimdi kime geldik? Tabii ki size. Şimdi bak sizi niyetledim. Şu an izleyenlerimi, eril enerjide olabilirsiniz, dişil enerjide olabilirsiniz. Bakalım sizinle ilgili mesajlar. Bak nasıl attı kendini hemen. Evet, sizinle ilgili mesajlar neler gelecekmiş. Bak bak geldi hemen. Evet. Sanırım tamam. Bakın bu sizsiniz.
Bu sizsiniz. Bak bu aklımdaki kişi, bu sizsiniz. Bu da üçüncü kişi. Şimdi bu üçüncü kişiyi e, siz bir düşünün. E, eğer biliyorsanız, bilmiyorsanız, tahmin yürütüyorsanız e, tahmin de edebilirsiniz. E, hep diyorum yani belki illa e, bir başka kişi de olacak değil arkadaşlar. Belki annesi, arkadaşı, işte şusu busu, ne bileyim e, artık her kimse, yani illaki böyle aranızı bozmak isteyen, aranıza nifak sokmak isteyen, ilişkinizi tasvip etmeyen, sizi ayırmak isteyen kimse artık ona niyetleyin. Hani olmadığını düşünüyorsanız da öyle e, farazi şey yapabilirsiniz. Yani öyle bir durumda ne yapmam gerekiyor gibi de niyetleyebilirsiniz. Şimdi bak, bunları böyle aldım. Bu üçüncü kişiydi arkadaşlar. Bu aklımdaki kişi. Bak bu, de, bu sefer kesinlikle karıştırdım. Üçüncü kişiyi dağınık bıraktım. Şimdi bu aklınızdaki kişi, bu sizsiniz dedim üstüne basarak. Evet bu sizsiniz. Bak bu defa kesinlikle karıştırmadım. Bu da üçüncü kişi. Gelelim bakalım. Şimdi önce aklınızdaki kişiyi açıyorum. Haydi bakalım bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğiyle aklınızdaki kişinin hali ahvali neymiş? Ya işte aklındaki kişinin her zamanki düşüncesi. Ne dedik? Bu sizsiniz. Bu sizsiniz arkadaşlar. Evet. Güzel, güzel. Bak gene aynı geldi. Görüyor musunuz? Bak ilişkisinde mücadele eden, sıcaklık, yakınlaşma isteyen kişi. Aa, buyur işte siz, sizsiniz bu. Şimdi bu da üçüncü şahıs. Bakalım bu üçüncü kişinin e, ne zaman gidecek ya da devam mı edecek, ne, ne olacak göreceğiz bakalım. Hı. Şimdi bakın. Alın buyurun. Evet. Ne diyoruz? Üçüncü kişi gidiyor mu? Arkadaşlar öncelikle sizden başlıyorum. Siz gördüğünüz gibi aranıza mesafede girse, aklınızdaki kişiyle mesafede girse, uzaklıkta yaşasanız, her ne yaparsanız yapsanız da e, yani bak psikolojide yerlerde, psikolojinizde bozsa bu ilişki ya da bu üçüncü kişi sizi şizofrene de bağlatsa, sizi artık böyle üstünüze üstünüze de gelen olaylar da yaşatsa, her ne olursa olsun siz mücadeleyi bırakmıyorsunuz aklınızdaki kişiyle ilgili. Bak hala onunla tekrar sıcaklık, yakınlaşma, tekrar işte evlilikse evliliğe giden yola girmek ya da işte evliyseniz evliliğinizi kurtarmak e, ya da bir şekilde onunla aynı yola baş koymak uğruna mücadele veriyorsunuz. Bak büyük artı sizde geldi ya, şimdi size de yapılmış bir şey. Bak buradan bu tarafa sıçradı.
Dün baktığımda bu taraftaydı. Uğraştı. Ha, sonuçsuz mu kaldı? Sonuçsuz. Çünkü siz bak, siz bu, bu sefer e, karşı hamlede bulunuyorsunuz. Bu karşı hamle nedir? Bak neden? Çünkü sizin şu kötü enerji şizofrene bağlamış sizi. Psikolojinizi yerle yeksan etmiş. Karşı hamlede bulunuyorsunuz dediğim bu. Siz farkındasınız çünkü biliyorsunuz ki bak kötü enerjinin farkındasınız. Belki siz de yaptırmak istediniz. Belki siz de uğraşmak istediniz. Ama belki de istemediğiniz için ya da e, dua ettiğiniz için, ki dua kartı da var burada. Dualarınızla belki de e, bir şekilde bu ilişkiyi kurtarmaya çalıştınız arkadaşlar. Siz bir sürü şeyin farkındasınız zaten. Bak büyü enerjisinin de farkındasınız. Belki hani bu işte bozdururum, bu üçüncü kişinin yaptığı kötü enerjilerden kurtulurum niyetiyle belki harekete de geçmek istediniz. Ama belki yaptınız, belki yapmadınız. Şimdi burada bir şey diyemem sizin adınıza ama bak ikilemleriniz var. Ve siz niyetlediğiniz kişinin iki kişi arasında olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Yani aklınızdaki kişinin evet ben varım ama biri daha var. Hem de bak ne zamandan beri o üçüncü kişinin zamanını veriyorum arkadaşlar, sıkı durun. Altılı zaman. Altı gün, altı hafta, altı ay içi, altıncı ay, altı yıl içi, altılı bir zaman ya da on altı yıl neyse artık altı, on iki. Yani oradan bir hesaplayın işte, var yani. Bu siz de biliyorsunuz bu üçüncü kişiyi. Şimdi bunun haricinde e, şundan da eminsiniz. Aklınızdaki kişinin aslında size karşı gerçekten duygularının olduğundan da eminsiniz. Çünkü sizden de vazgeçmediğini biliyorsunuz. İki kişi arasında olduğunu bildiğiniz gibi sizden de vazgeçmediğini biliyorsunuz. Şimdi burada size düşen arkadaşlar, özellikle şu önümüzdeki günlerde aklınızdaki kişiyle ve üçüncü şahısla ilgili acele karar vermeyin. Ani çıkışlar lütfen yapmayın. Bir öfkenizi kontrol edin bakalım, bir duygularınıza kapılıp hararara böyle bir alevlenmeyin, ateşlenmeyin. Durun, bir sakin olun bakalım, bir oturun, bir düşünün, bir doluya koyun, bir boşa koyun. Bak zaten kötü negatif enerjiyi çektiniz siz bu tarafa zaten. Yani kötü anlamda değil yani. Ne oldu biliyorsunuz, bilinçlisiniz şu an bu konuyla ilgili. Dua edebilirsiniz, işte meditasyon yapabilirsiniz. Kendi dilinizde, dininizde neye inanıyorsanız bununla ilgili mücadeleler de edebilirsiniz artık. E zaten dünkü videoda neydi? Başarısız olmuş. E siz de artık farkına vardınız, bu tarafa çektik. İşte daha ne olsun? Burada da diyor ki sakın diyor ateşlenip yanlış bir hareket yapma. Akıl mantıkla e, bu olayı çözüme kavuşturacaksın diyor. Endişelerin çok fazla, maddi ve manevi kayıplara uğramak, maddi ve manevi zararlar yaşamak endişelerin çok fazla. Aklındaki kişiyle ve üçüncü kişiyle bağlantılı.
Sadece zaman zaman sizi zor durumda bırakan ya da zorluk çıkaran etrafınızdaki bazı insanlar e, sizi geriyor olabilir bu dönem. İşte e, aileniz olur, işte etrafınızdaki arkadaşlarınız olur, şu olur, bu olur. Artık çevrenizde her kim varsa sizi bu ilişkiye ya da bu üçlü ilişkinin içinde olduğunuza dair eleştiren ya da üzen ya da sizi zorlayan, zor durumda bırakan kimler varsa biraz bir de onlarla bir mücadele içerisine girebilirsiniz. Ama ve lakin bak, şimdi buradaki iki tane sonuç kartıma bakar mısınız? İki sonuç kartım o kadar güzel ki aklımdaki kişiyle zaten birleştireceğim. Şu kartımda onlu zaman, bu kartımda onlu zaman arkadaşlar. Onlu zaman içerisinde aklınızdaki kişi ve üçüncü kişiyle ilgili döktüğünüz bütün gözyaşları, bütün üzüntüler arkadaşlar son bulacak. Son bakar mısınız? Şimdi bu üzüntü ve gözyaşı zaten ters gelmesi, o döktüğünüz gözyaşı ve üzüntülerin Allah'ın izniyle biteceğini veriyor burada. Şimdi gelelim aklımdaki kişiye. Yani aklınızdaki kişiye. Şimdi arkadaşlar bakın, aklınızdaki kişi bir kere sizinle bir anlaşma yoluna gitmek istiyor. Neden? Çünkü en son size ikili zaman veriyorum. Geçtiğimiz iki saat içi, iki gün içi, iki hafta içi, iki ay içi, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi ya da ikili bir saat diliminde. Bu arada e, videom zamansız zamandır. İzlediğiniz andan itibaren e, hesaplayın saatleri de. İkili bir zaman zamanları işte. İkili bir zaman içerisinde sizi huzursuz eden, geren, üzen, sinirlendiren ya da strese sokan bir konuşma ya da bir yazışma yaşamışsınız. Kimle? Aklınızdaki kişi ve siz. Şimdi burada diyor ki ben seninle huzursuz bir konuşma yaşadım, bir huzursuzluk yaşadım. Neyle ilgili? Aa, bu üçüncü kişiyle ilgili. Ne yapacağım? Ben çok sıkıldım, çok üzüldüm diyor aklınızdaki kişi. Bu huzursuz konuşma ve yazışmaları tatlıya bağlamak adına size doğru bir hamle yapacak. E muhteşem, çok güzel, hem de ikili bir zaman içerisinde. Ve sizinle bir anlaşma yoluna gitmek isteyecek. Hatta diyecek ki sen bana iyi geliyorsun, ben sensiz yapamam. Hani dün dediğim gibi ne yardan vazgeçiyor ne serden vazgeçiyor dedik ya. Ama artık aklınızdaki kişi ee, şöyle söyleyeyim, daha böyle bir size yoğun, daha bir size yoğun, gitgide de yoğunlaşacak. Bak gitgide de yoğunlaşacak. Neden? Çünkü siz aklınızdaki kişiye iyi geliyorsunuz. O niyetlediğiniz kişiye ama fiziksel, ama psikolojik, ama maddi, ama manevi yanındasınız, destek veriyorsunuz. Niye sizi kaybetsin? Niye? Bak burada diyor ki benim diyor en yorgun, bezgin, bıkkın, perperişan halimde sen bana diyor kucak açtın, sen benim yanımda oldun diyor.
Ama ve lakin hala şununla ilgili benim diyor aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Bir mecburiyetim var diyor. Daha bir kopartamadığım bir bağım var diyor. Bu yüzden ben buna karşı bak ne diyor, bak bak. Tedbirli ve dikkatli davranmak zorundayım bu tarafa diyor. Tedbirli ve dikkatli davranmak. Yani hani böyle e, çaktırmadan böyle alttan alta bir şeyleri tamamen bitire, bitirmem lazım diyor. Ve bu tarafla görüş ayrılığı da yaşıyor zaten. Aklınızdaki kişi onunla zaten hemfikir değil. Hatta yakın dörtlü bir zaman önce de bunlar böyle bir tartışma, bir kavga, bir münakaşa bir şeyin içine de girmişler. Ama ve lakin aklınızdaki kişi hala bir göbek bağı var ya bununla. O göbek bağı yüzünden onunla oturup böyle bir konuşsam, bir tekrar böyle bir şeyleri hale yola soksam derdinde yani. Ama sonuç itibariyle ne dedim ben burada? Onlu zamanda siz o gözyaşları bitireceksiniz derken onlu bir zaman dilimi içerisinde de zaten aklınızdaki kişi bir zafer kazanacak. Ama üçüncü kişiyle ama sizinle ilgili demek istiyorum. Ama çünkü neden derseniz burada asıl kilit burada. Ee, sona saklıyorum olayı. Bakar mısınız? Bir zafer var. Şimdi aklınızdaki kişi o zaferi kazanıyor. Şimdi e, çok eskiden bir sunucu vardı. Az sonra derdi. Ben de şimdi onun gibi diyorum. Az sonra üçüncü kişi de çünkü bomba patlıyor. Asıl dananın kuyruğu burada kopacak. Şimdi sizde güzel. Burası güzel. E gelelim bakalım üçüncü kişiye. Bakalım üçüncü kişide ne oluyor? Şimdi üçüncü kişi bir kere çok darlanıp bunu almış. Şimdi bu kart aynı zamanda cinsellik kartıdır arkadaşlar. Üçüncü kişi her halükarda aklınızdaki kişinin zaaflarını ve zayıflığını biliyor. Hem cinsel yönden, hem tensel yönden, hem maddi yönden, bir sürü yönden bir güzel zaaflarını ve zayıflığını kullanıyor. Net söylüyorum arkadaşlar. Bak şimdiye kadar çok açık ve net söylememiştim bu kartı, söylüyorum artık. Daha iyi anlayın beni diye. Şimdi burada zaafları ve zayıflığı var. Ay inşallah YouTube'da da bir şey olmaz herhalde bunu kullandım diye. Zaten reklam da vermiyorsunuz sayın YouTube hazretleri. Yani aman gözünüzü seveyim, bir cinsel kelimesi kullandım diye burada da başıma iş açmayayım artık. Aa, neyse, ay Allah korusun. Evet sevgili danışanlarım, izleyenlerim, canlarım, gönüldaşlarım. İletişimleri kesiliyor. İletişimleri alın buyurun bak. Zaten ben burada ne demiştim? Dörtlü bir zamandan beri bir sıkıntı yaşamış bunlar dedim. Bak Beşli bir zamandan beri de iletişimleri yok, iletişimsizler. Ama ve lakin üçüncü kişi hala kutsal bir bağla bağlı. Neydi o? Hani demin dedim ya bir göbek bağı. Bunu diyor ki bana diyor değer verdiği kutsal ve önemli bir bağım var benim onunla diyor. Kopartamaz bir kere beni diyor. Onu diyor unut diyor. Hatta sürpriz mutluluklar hazırlıyor kendi adına. Ha bu sürpriz mutluluklar ne? Yine aklınızdaki kişinin aklını çelmek için. Yine onun zaaflarına ve zayıflığına oynayabilmek için. Çünkü kendini o kadar güçlü görüyor ki ama bir o kadar da iki yüzlü. İki yüzlü çünkü neden? Tamamen bu tarafa hırs yapmış arkadaşlar. Ve yine aynı mevzu. Burada değil, burada da hırs var. Sizi de biliyor bu üçüncü kişi. Sizi de bildiği için ya da belki de tahmin ediyor. Ya anlatabiliyor muyum? Ben belki tahmin ediyor. Yani bir, bir üçüncü var diyor. O, o, şimdi buna göre de siz üçüncü kişisiniz. Ama tabii ki burada e, asıl e, eril, asıl dişil sizsiniz tabii benim bakımıma göre. Şimdi burada diyor ki ben diyor iki yüzlü davranıyorum sana karşı diyor. Hala diyor zaaflarını ve zayıflığını biliyorum. Hala bana da bir bağlılığın var. Ha ben diyor çok mücadele ettim. Ben de ediyorum diyor burada diyor. Ben de kendi adıma savaşlar veriyorum. Ama seni ben kullanıyorum diyor. Kullanıyorum bak. Bak burada ne? Mahkeme geldi. Haksızlık geldi. Sen de diyor beni kullandın diyor. Aslında arkadaşlar bir tane yorum vardı. Ondan çok etkilenmiştim. Şu aklınızdaki kişi de az değil yani. Aslında bütün kabahat burada yani. Bütün kabahat burada ama erildir ama dişildir. Sen arkadaş yani bir tane bir bırak bir, bir de öbürkü ne yani. Şimdi burada bütün aslında suçlu bu. Ama tabii bilemeyiz gene de e, yaşananlar, olaylar ne şekilde e, ceryan etmiş o kadarını bilemem. Hani bu tarafı da yiğidi öldürelim hakkını yemeyelim. Şimdi e, belki bunun da bir kabahati yok değil mi? Belki bu üçüncü kişi sardı buna, onu da bilemeyiz şimdi. Ve bak burada ne diyor? Ben diyor haksızlığa uğradım senin tarafından. Sen de bana haksızlık yaptın. Ben hakkımı alacağım sonuna kadar seninle diyor. Mücadele edeceğim seninle diyor. Ama sen ne ama diyor e, hayatındaki asıl kadınla diyor gibi. Şimdi sonuç kartı. Hadi arkadaşlar güzel haber. Ölüm kartı. Ölüm neydi arkadaşlar? Yeniden doğuş, yeniden başlangıç. Ters gelmesi demek ne demek? Bir şeylerin tamamen bitmesi demek arkadaşlar. Hep derim ya benim kartlarımın Bazılarının tersleri yüzlerinden daha hayırlıdır diye. Ki bu kartımda öyledir. Net, keskin bitişi veriyor arkadaşlar. Aklında da kalbinde de aklınızdaki kişiden bu üçüncü kişi alacağını aldıktan sonra tamamen bitirecek. Zaten bitirmiş. Hırs ve inat uğruna ve sizinle özellikle mücadele uğruna tutuyor burada kendini. Şimdi bak burada siz sizin hayatınıza göre olan kısmı alın. Burası ne dedik? Bu kişiye, aklınızdaki kişiye hırs ve inat uğruna mücadele ediyor. Ha sizi bilir bilmez, yani fark etmez. Biliyorsa da bilmiyorsa da yani ortada bir hırs ve bir inat var arkadaşlar. İstediğini aldıktan sonra üçüncü kişi gidiyor mu? Gidiyor arkadaşlar. Zaman mı istiyorsunuz? Beşli zaman veriyorum. Beş gün, beş hafta, beş ay içi, ayın beşi, on beşi, yirmi beşi ya da beşli bir saat diliminde bu üçüncü vatandaş gider arkadaş. Ama burada sizin zaferiniz, sizin kutlamanız onlu bir zaman olacak. Evet, umarım ee, bir nebze olsun sizi aydınlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, güzel yorumlarınız ve güzel mesajlarınız için, ay lütfen bunu da artık karıştırdın ettin derseniz yemin ediyorum düşer bayılırım artık. Vallahi artık YouTube'a video çekmeyeceğim en sonunda. Aa yapmayın arkadaşlar, vallahi çok yoruluyorum ya. Gerçekten çok yoruluyorum. Yani size o kadar kolay geliyor ki ama gerçekten çok zor bir iş. Yani hani e, burada sizler için gerçekten verilen çok büyük bir emek var. Yani ben bu kadar yorgunluğumun arasında sizleri e, ihmal etmek istemiyorum. Çünkü bana ulaşamayanlar var. E, maddi manevi bazı yetersizlikler yüzünden gelemeyenler var. E, elimden geldiği kadar herkese böyle bir ışık, bir e, yol göstermek için, rehberlik için sizlerle birlikte olmak istiyorum. Ne olur benim bu şevkimi, heyecanımı kırmayın, tamam mı? Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.